Devre arasında orta sahasını güçlendirmek isteyen Fenerbahçe, Quinten Timber konusunda harekete geçti. Feyenoord kulübüyle temaslara başlandığı öğrenildi. 24 yaşındaki merkez orta saha, daha önce kulübünün kendisine yaptığı yeni kontrat tekliflerini defalarca geri çevirmişti. Uygun bir bonservis, Feyenoord onu devre arasında satmazsa oyuncu 2026 yazında bedelsiz olarak ayrılacak. Bu sebeple Fenerbahçe uygun bir bonservis bedeliyle işi çözmeye çalışıyor. En büyük sıkıntı ise Premier Lig ekipleri. Birkaç İngiliz takımının da Quinten Timber'ın temsilcisiyle temasa geçtiği belirtildi. Adaya daha sıcak, Fenerbahçe açısından işin kötü tarafı, Hollandalı futbolcunun önceliğinin de Premier Lig olması. Eğer Quinten Timber ikna edilebilirse bu takviye gerçekleştirilecek. Aksi halde 1.79 boyundaki oyuncu, adanın yolunu tutacak. Devre arasına kadar Timber konusunda sıcak gelişmelerin yaşanması bekleniyor.